Domates, domates, domates. Çık lan, çık lan domates bahçemden çık ulan. Lan silah yok mu?
Tarlayı talan edeceğim.
Silah yok mu lan? Seni bir vurayım. Buraya gel lan. Lan oğlum benim arabam nerede lan?
Tar tar tarlanı talan edeceğim.
yirmi yedi sıfır sağa çek. yirmi yedi sıfır sağa çek. Gel buraya.
Hadi çek.
Hayır.
Nerede?
Hayır.
Bana, bana engel olamaz.
Gidemezsin. Karpuzlarıma izin ver. Aa, beni de kaldırdı. Aa! Sen de rakun gibi ben almadın.
Ben diğer tarafa gidiyorum.
Ben almadım. Ben almadım.
<clears throat> Sohbeti nasıl kapatıyoruz?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Tekrardan karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar. Bu defa uyanıklık yaptım. Bakın Ahmet üç buçuk milyon kasmış. Gördüğünüz gibi. Ben bunu düşündüğüm için tekrar aynı tuzağa düşmemek için biz de beş buçuk milyon kastık arkadaşlar. Hadi bakalım Ahmet.
Yapabildiğinin en iyisi bu mu?
Evet. Oo Ahmet, polis arabası yapmışsın. Bir gel yanıma gel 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 sen gel.
Senin daha senin daha eksiğin çok ya.
Eksiğim neymiş ya?
Bak, bak daha e- evini bile yükseltmemişsin daha bak hala duruyor burada.
Evet, çünkü öyle kafamıza göre yükseltmiyoruz. Arkadaşlarımız da görsün neler olduğunu ondan. Hatta dur evi de yükseltelim senin yanındayken. Hop yükselttim. yüz saniye sonra ev yükseliyor. E ne yapıyorsun? Aracın da çok afilliymiş be.
Suçlu arıyorum.
Bir tur atayım mı be?
Birilerini
Suçlu mu arıyorsun? Kanka ben suçluya çok benziyorum.
gel.
Kel. Düz renk kıyafet.
Gel. Gel.
<laughs>
Gel.
Aa.
Gel bakayım gel.
Şu paramızı da alalım. altı nokta iki milyon. Evet.
Gel seni gezdim. Gel karakola gidelim gel.
Yok yok yok. Sen beni kandıracaksın. Öbüründe yaptım. Bu sefer o imkanı vermem. Oo. Topla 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 topla. Hop. Aha. Aha içeride kaldık. Hop çıktık.
Ne kadar uyanık.
<laughs> Şu garajı da açalım. Of. Oo. Müthiş bir garajım oldu. Kapı da alayım.
Dur, daha iyi bir tane araçla geleceğim oraya.
Benim de polis aracım oldu. Wow.
Senin Bugatti'nin var mı?
Bugatti'm yok. Senin var mı?
Benim var. Getiriyorum bekle.
Yolu açıyoruz. Evet. Evet. Çiftlik büyüyor arkadaşlar. Mükemmel bir çiftliğimiz olacak. Yolu genişletmeye devam ediyoruz. Alan satın alıyoruz. Evet. Oo.
Dur alanda biraz grip çekeyim ben şöyle.
Evet. Domates. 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 Çık lan. Çık lan domates bahçemden çık ulan. Lan silah yok mu?
Tarlayı talan edeceğim.
Silah yok mu lan? Seni bir vurayım. Buraya gel lan. Lan oğlum benim arabam nerede lan?
Tar, tar, tarlanı talan edeceğim senin.
Ulan. Ulan. Ulan.
Aa, garaj buldum bak.
Dur lan. Dur lan. Dur lan. Hadi yarışalım. Bekle.
Gel.
Bekle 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 bekle.
Böyle. Bum, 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 bum.
Sen sen oğlum arka koltuğa bindim lan. <laughs> Al sana. Al sana.
Gel. Bilebilecek misin?
Buraya gel lan.
Ha? Ha? Sen ne sandın kendini?
Ulan. Ulan sen ulan seni yakalarım ben şimdi.
Ha? Yakalarsın hadi.
yirmi yedi sıfır sağa çek. yirmi yedi sıfır sağa çek. Gel buraya.
Hadi çek.
Aa! yirmi yedi sıfır, yirmi yedi sıfır.
Arkadan geliyor. Baba.
Bekle. Bekle. Sağa çek. yirmi yedi sıfır.
Kaç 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 kaç.
yirmi yedi sıfır sağa çek. yirmi yedi sıfır sağa çek.
Uy. Bak bak hop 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 hop. Güzel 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 güzel.
yirmi yedi sıfır. Dokunduğum an kaybedersin, tamam mı? Hadi yarışıyoruz.
Zaten yarışıyorduk.
Yok, vursam kaybedersin.
<laughs>
Allah.
Tamam gel.
Hadi bakalım. Arkana düştüm, geliyor. Oğlum bunun sirenleri çalışmıyor mu? Ağızla yapalım.
<chuckles>
<laughs>
Ne oldu, yakalayamıyor mu?
Sen devam et, yakalanacaksın.
<chuckles>
Çok sürmez.
Ha şu rüzgar güllerinin yanına gidelim ya.
Yakaladım, vurdum bir tane.
Aa, vuramadın.
Vurdum vallahi vurdum. Görüntüde var.
İnternetin yavaş görünmüyor bende.
Ya sen yakala şimdi, sıra sende, ben yapıştırdım.
Gel gel rüzgar güllerinin yanına gidelim gel.
Ya ne rüzgar gülü ya, hadi. Sen bittin bittin abi, sen bittin. Seni var ya domates tarlasında domates yiye yiye geber. <laughs>
Hmm.
Hmm, pam, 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 pam. Hop. Hop. Mükemmel bir çiftliğim oldu. Silo istemiyorum ben ya. Neyse yine de inşa edelim. Silo inşa ettim Ahmet.
İyi ettin.
Silo Ahmet. Demek sen yine gizliden para kastın ha. Her ihtimale karşı.
Yo.
Ulan ulan. E nasıl birikti bu para peki?
Ne bileyim.
Hı?
Ne bileyim.
Ya ne bileyim. Bu sefer planladığım plana düşmedik. Sen üç kastın, biz beş kastık dostum. <laughs>
Arkada bir kova su aldım geliyorum.
Ne aldın?
Bir kova suyla geliyorum oraya.
Bir kova suyla mı geliyor? O niye la? Aha. Aha. Özel bir şey gördüm. Aha. Tararam. Tara. Hani
Tabi tabi benden habersiz beş
takipçilerimiz de görsün. Ya sen ayrısın. Evet, meyve satma, meyve satmaya devam.
Sana yardım edeyim. Aa, izin vermiyorum ama.
<laughs> O ne lan? <laughs>
Yardıma geliyorum ama izin vermiyorlar.
Oo, şunları bir sulasana, satarken böyle parlak görünsün. <laughs>
Öyle pişt, pişt.
Aa, çok iyi. Bekle, birazdan seninle savaşa gireceğiz. Orası çok iyi. Oo.
Bak suladım orayı.
Oo. Neler ürettiğime bak sen. Oo, oo, oo. Şunu da al. Of, raf. Para. Evet, çok iyi, çok iyi.
Arabana niye binemiyorum? Anahtar nerede bu arabanın?
Evet.
Arabana binemiyorum.
Manav açtım ya. İnanmıyorum, manavım var. Şuraya bak. Manav dükkanı. Eee gel gel gel. Artık gel gel yok. Artık seyyar satıcı değiliz. Benim bir dükkanım var. Geçeceğim, şurada oturacağım. Müşterim gelecek.
Oturamıyor. Ha, Ahmet gel bir şeyler satayım sana.
Neyse hadi sabanıyorum.
Gel yeni dükkanımı tanıtayım gel. Gel içeri bir gel içeri bir meyve bak.
Ben sabanıyorum.
Gel.
Ben sabanıyorum.
Evet arkadaşlar, yeni dükkanımızı beğendiniz mi? Bence çok güzel oldu. <laughs> Müşterileri bekliyorum. Burada bir tane de kasam var, eski model.
Benim burada manzara güzel.
Neredesin?
<chuckles> Az ileri gel gör. Senin tarlayı süreceğim. Dur tarlayı süreceğim.
Benim tarlayı sürme.
<chuckles>
Kendi tarlanı sür. Çık ulan yoldan.
Ne? Nerede o karpuzlar? Nerede?
Hayır.
Nerede?
Hayır.
Bana, bana engel olamaz.
Gidemezsin. Karpuzlarıma izin ver. Aa, beni de kaldırdı. Aa!
Bak şimdi bak.
Alamaz ki. Alamaz ki. Alamazsın karpuzlarımı.
Aldım karpuzları, kaçıyorum.
Buraya gel lan.
<chuckles> Kaç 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 kaç.
Şuraya indik hemen.
Hemen mekana gitmek.
Şunu da aldık. Evet.
Tamam. Ben bu karpuzları satarım iyi bir paraya.
Pancar tarlası. Pancar tarlası lazım. Hadi gel yakalamacı oynayalım.
Ya sen beni yakalayamayın ya.
Vurdum mu abi söylerim. Sen de vurdun mu söylersin, tamam mı? Ufak bir ping var muhtemelen, ben çarpınca sende görünmüyor.
Belki.
Hadi başla.
Neredesin?
Saklanıyorum bir yerlerde. Beni bul hadi.
Johnny.
<laughs>
Neredesin?
Arkadaşlar gizlen.
Arabada mısın yoksa?
Arabamlayım. Arabadan inme yok. Arkadaşlar gizlendik. Bakalım bizi bulabilecek mi Ahmet? <laughs> Senin mekanlarda bir yerdeyim. Senin çiftlikteyim.
Benim mekan,
Evet. La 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 la.
benim mekanda ne işin var?
Ahmet bizi bulamaz. Ahmet bizi bulamaz. Aha gördüm ben seni. Evet arkadaşlar. Ahmet geliyor. Yakalamacı oynuyoruz. Ahmet bizi arıyor.
Nerede ki?
Ahmet bizi bulamaz. Ah.
Sen suyun içine mi girdin yoksa?
Ahmet bizi bulamaz. Bulamaz.
Burada yok.
<laughs>
Araba, arabayla nereye girebileceksin ki? Aa,
Arabaylayım cidden. Ahmet bizi bulamaz. Bulamadı arkadaşlar. <laughs>
nerede bu şerefsiz?
Neredesin Ahmet?
Ben görebiliyor musun?
Ben seni görüyorum Ahmet. <laughs> Hadi Ahmet, bul bizi Ahmet. Uzaklaşıyorsun Ahmet.
Allah Allah.
Anam geldi. Kaçın. <laughs>
Vurdum ama sana.
Yok değmedi.
Ya bırak, ben vurdum. Ben nereye?
Cidden değmedi. Vurdun mu cidden?
Cidden vurdum.
E o zaman hadi ben kovalayayım. Koş.
Ha, kaçmaya başladık bile.
Tamam. Allah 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 Allah.
Aha. Aha takıldım. Lan! Lan takıldım. Lan!
Vurdum. Vuramadım.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Sobelen, <laughs> sobelendin, sobelendin. Buradan kaçış yok. Yakalandın. Arabadan indiğin için kaybettin. <laughs> Buraya nasıl girdin ya? <laughs> Şuraya bak ya.
Takıldım. Gel beni eve götür gel.
Geliyorum. Neredesin? Zıpla.
Bak vuracak bak.
Zıpla. Vuramam ki. Lan. Gel sana ben çok güzel bir manzara görüyorum. Dur bakayım o neresiydi? Ha şu taraf. Bak şimdi seni öyle bir yere götüreceğim var ya. Anıların depreşecek. O derece. Bak gidiyoruz. Şu, şu tepedeki ortadaki rüzgar gülünü görüyor musun?
Aha.
Ha, tam orası. Orada bir tepe var. Tüm köy görünüyor.
Vay gördüm.
Dururun. Dur burada, buradan da olur da. Ha bu siyaha çıkacağız biz.
Buraya çıkabilecek misin?
Çıkabiliyor.
Çıkabilecek misin?
Evet. Hop. Hop. Burası.
Ha.
Anam araba geri gidiyor. Lan. <laughs>
Bak baba frene bas. <laughs> Takla açarız.
Aha. Şurası çok iyi ya. La oğlum kontrol edemiyorum ha, araba kayıyor.
Yani manzara güzel.
Kayıyor la.
İyi sürülen, iyi sürülen şoför. Manzara iyi, fena değil.
İnelim hadi gel. Gel.
Ha, ben indim de burada bak değil mi?
Yok lan inin gelsene manzaraya bak. Evet arkadaşlar, bundan yıllar yıllar önce.
Ha.
<laughs> Hikaye başlıyor. Şey gibi olduk. Ee, Madara'yla şey gibi oldu.
Buralar tutup da hep.
Hashirama. Böyle bekliyorlar. Buraya Konoha'yı kuruyorlar falan. <laughs> Burada Madara sen mi oluyorsun?
Ben biraz sağ çeksene ya. Sağ çeksene ya biraz.
Kanka para biriktiriyorum ya.
O...
Birikince ektireceğim. Sen, senin boyun ne kadar küçük ya.
<laughs> Neyse beni burada bırakma ha.
Sen ne bırakacağım ya. Hadi yürü.
Aa, vallahi.
Çiftliği bitirmiş arkadaşlar. Bizim son dokunuşlar kaldı. Onu da hallettikten sonra bizim de çiftlik bitiyor.
beş milyon borç verir, on milyon isterim.
<laughs> Şakacı.
Kabul ediyorsan tamam bak. altı nokta altı milyonum var.
altı nokta altı milyonum var ama
Hmm.
benim de çiftliğim var. <laughs> Vay. iki yüz doksan beş bin lazım.
Bilmiyorum ne yapsak ya. Bu ne ya? Bir şeyler ürettim ama ne olduğunu bilmiyorum. Bu son üretilenlerden birisi. Pancar mı bu ne? Ne bu? Marula da benziyor. Arkadaşlar birazdan Ahmet'le mükemmel bir savaşa gireceğiz. Element savaşları. Efsane olacak. O videoyu da kesinlikle izleyin. Ahmet'i orada var ya, duman edeceğim, duman.
Gel bakayım kim kimi duman ediyor.
Göreceğiz. Göreceğiz Ahmet. Olduğumuz yerden devam ediyoruz.
Bak, hala borç verebilirim.
Evet. Ya ne borcu vereceksin ki sen bana? Senin paran mı var?
Hala yedi milyon var.
Varmış. Aa buymuş namlu. Şunu alalım.
yedi milyonum var. Sen hayırdır?
Kapı. Işık. Abi çok para gidiyor ya. Ne yapsam ki?
<laughs>
Şunu yapalım. Aha kasa. Woohoo! Altın külçem var üç tane. Gramı kaçtan gidiyordu? Evet bir sandalye yaptık. Sandalyeye oturamıyorum ya.
Gördün mü? sekiz nokta üç milyonum oldu, gördün mü?
Woohoo! Tabii oyunu önden bitirmiş. Ahmet yine hile yaptı arkadaşlar. Bizden so bizden yayın dışı oyun oynamış.
Ya tabii.
Linçleyin Ahmet'i. Kanala girin, herkes dislike atsın. <laughs> Yayın dışı oyun oynadığı için. Evet. Denenin, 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 denenin.
Aha, aha. <laughs> Evin çatısındayım. <laughs>
Bin lan evimin üstünden. Arkadaşlar haşere eve bulandı.
Burada ma manzara iyi.
Seni gelip var ya orada mahvedeceğim.
Aa.
Hop.
<laughs>
Ah çıkamadım ya.
Demek ben saklasam beni bulamazsın. <laughs>
Sen var. Oğlum kimin aklına gelir çatı?
Buraya çıkabilecek miyim?
Gel buraya. Gel lan buraya.
Nerede? Abo geldi. Kaç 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 kaç.
<laughs>
<chuckles>
Ana. Buradan çok güzel resim çekilir ha. Her yer görünüyor.
Ne yaptım ben biliyorum.
Evet. Evet.
<clears throat>
Oha. <laughs> Ben Spider-Man'mişim, haberim yok.
Aa.
Ahmet.
Hı.
Hop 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 hop. Bende bir Spider-Man'lik vardı, ben biliyordum ya. Gel bana baksana.
E, ellerinden ağaç çıkıyor mu?
Bir gel bak bana.
Neredesin?
<laughs> Gel durduğum yere bak. Gel saklambaç oynasak saklanacağım yere bak. O sufliye gel.
Ha, ağacın üstünde misin?
Sufliğin ikinci katına gel.
Tut ikinci kat.
Bekle.
I, ı, sıkı tutunuyorum.
Beni görebiliyor musun?
Düşmem. Evet ben seni görüyorum. İkinci kat diyorum ya. Merdivenlere gel. Tutun. Tutun. Geliyor. Hani köpek görürsün korkar kaçarsın ya.
Ha. Ne burası çıkılabiliyormuş. Ha.
<laughs> Hop. Sen gelme. <laughs> Sen gelme.
Abi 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 abi.
Sen gelme ulan inek. <laughs>
Abi. <laughs>
Aa, aa, çıkamaz ki. Aa. <laughs>
Aa.
Aa, çıktı ya.
Atladım aşağıya.
Oley, ben de atladım. Çok az kaldı biliyor musun? Bitmek üzere oyun. Hop.
Hah.
Son anda zıpladım. Bir şey merak ettim. O, o tek kişilik mi?
Hı hı.
Oo, güzelmiş.
Bunu buraya koyacağım.
Koyabilir misin ki? Beni çiftliğe sen girsene.
<laughs> Ne yapacağını biliyorum.
Tek kişilik ya. Muhtemelen çıkamayacaksın.
Ee,
Anladın mı?
hı hı.
Ha böyle kalırsa.
<laughs> Hıyar çıktı.
Tabii çıkacağım be. Taktiği ben kurdum orada. Anam, anam, adam beni biçecek lan. Lan, lan. Ha şu kasanın arkasına geçersem geçemezsin. He he. Anam. <laughs> Onu beklemiyordum.
Hmm.
Ana geliyor. Evi yıkma lan. Dikkat et. Hop. Ve oyun bitti. Evet arkadaşlar. Çiftliğimiz bitti. Ahmet burada takla atmış. Şöyle Ahmet'i biraz kol gücüyle. Ha, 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 ha. Dikilmesine izin vermedik. Geri dikildi. Evet. Ahmet orada takla atmış. Şöyle aracımıza binelim. Oho. Aa.
Senin arabayı yamultur bu.
Senin ara araç güçlü ya.
Çekiyor değil mi?
Neyse arkadaşlar. Bu bölümde böyle son bulmuş oldu. Çiftliğimizi umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.